Yetenekli insana baktığımızda yetenekli insan uzun süre aynı işte çalışmaktan sıkılıyor. Bu nedenle yetenekli olan insanları, örneğin diyelim pazarlama bölümünde ise bu kişi karma bir projeye dahil edilerek kendi mesleği, kendi iş kolundan çok farklı işlerde çalıştırılıyor ki hem zihni zenginleşsin, hem şirketin, organizasyonun içindeki bütün iş süreçlerini görsün. Bütün iş süreçlerini görürse çok daha inovatif, yenilikçi yaklaşımlar geliştirebilir. Kısacası yetenekli insanlara çok esnek davranılıyor. Ve onlar da aslında ve çok kaliteli eğitimler veriliyor, bütçeli eğitimler veriliyor. Onlar da bunun karşılığını veriyorlar, üreterek, iş üreterek, proje üreterek. Bu nasıl onlara maddi olarak yansıtılıyor? Örneğin çok iyi bir projede iyi işler çıkarmış yetenekli insanlar grubuna ödüller veriliyor tabii. Çünkü orada iyi bir proje yapıldı, bunu hak ettiler. Yani hak edilmiş bir şekilde ücretlendirmeden ziyade ödüllendirme metodolojileriyle yetenekliler elde tutuluyor. Çünkü bir çalışanın yetenek havuzu dediğimiz platforma dahil olması onun bir ömür orada kalacağı anlamına gelmiyor. Eğer performans düşerse, katılım, şirket süreçlerine katılım düşerse, motivasyon düşerse tabii ki şirketler düzenli aralıklarla insanların, yeteneklilerin sürdürülebilirliğini analiz ediyorlar ve performans düştüğü anda yetenek havuzundan insanlar çıkartılabiliyor. Dolayısıyla maaşlar üzerinden bir maddi artıştan ziyade ödüllerle kişiye katma değerinin karşılığını vermek hem daha akıllıca hem de bence daha coşkulu. Bir de sadece ödülleri de maddi ödüller olarak da görmemek lazım. Çünkü yetenekli insanların nasıl motive olduğunu incelediğimizde maddiyat en sonlarda geliyor. Yetenekli insanlar kendilerini geliştirecek o muhteşem eğitimlere gitmeyi istiyorlar. Konferanslara, pahalı konferanslara gitmeyi tercih ediyorlar. Veya farklı projelerde, farklı coğrafyalarda çalışmak istiyorlar. Dolayısıyla para çok daha geri planda. Şirketler de yetenekli insanlara bu imkanları sunuyor. Hani bir uluslararası firma örneğin bir çalışanın, yetenekli bir çalışanın önüne düzenli aralıklarla 5-6 alternatif getiriyor. Hangisine gitmek istersin? Yerini değiştirmek ister misin? Yo, ben burada kalmak istiyorum da diyebilir yetenekli kişi veya ben Japonya'da şu pozisyona gidebilirim de diyebiliyor. Kısacası bu özgürlük insanların kurumda kalmasını sağlıyor. Yani sen orada oturacaksın, başka yere kıpırdayamazsın gibi bir sıkıştırma olmayınca yetenekli kişi kendini özgür hissettiği sürece kurumdan ayrılmıyor zaten. Yani bağlılığı sağlamak da para en gerideki unsurlardan biri.